Ay kanka canım çok sıkılıyor ya. Benim de kanka. Gel satranç oynayalım. Bak satranç yanımızda. Tamam. Hadi ben yeneceğim ben. Yes, bir taşını aldım. Tamam. Öf ya. Çok iyisin sen bu oyunda. Ben proyum oğlum, pro. İşte bir taşını da aldım. Of. Bekle lan sen. Ay, bir taşını aldım. Yes. Of ya. Şöyle. Yes, bir taşını aldım. Of of. Bekle. Bekle sen bekle. Yes, bir taşını aldım. Bekle oğlum. Şöyle. Bir taşını daha aldım. Yes. Yes. Ya, son kral kaldı. Hayır olamaz, son kral kaldı. Gel buraya, kaçamazsın. Hayır kaçacağım. Ve araya sıkıştın, son sözlerini söyle. Hayır ya. Olamaz. Emirhan kazandı ya. Ağlama bile ya, ağlama. Ben acıktım ya. Ben de. Ben yemek yerim. Masanın önünde yemek var. Ben onu yedim maalesef. Gel gözümün önüne git. Sen geçmezsen kahvaltı hazırlayacağım. Tamam. Nasıl hazırlayacak tabii çocuk. Tamam. Şöyle yumurtamı, yumurtamızı alalım. Yumurtamızı alalım. Hadi. Senin. Oho, nasıl yaptı lan? Tamam. Bekle. Lan kırılmaz yumurta buldum bak. Lan değil. Lan kırılmadı bak. Neyse. Kırılmayan yumurta. Şu an kendime aynısını mı yapayım yoksa başka yapayım mı? Aynısını yapıyor.
Şöyle koydum. Dondurucu. Ben bitirdim. Ben de bitirdim. Bence kalk biraz dışarıda oyun oynayalım. Olur. Kalk hadi, ne bekliyorsun? Kalktım hadi. Hadi gel. Oh be, tertemiz hava. Gel. Gel. Şöyle. Aa, en sevdiğim trambolin var burada. Dur ben de geliyorum. Aa, ben de seviyorum bunu. Hop. Çok güzel. Dur şu iskelet ne ya? Şunu kaldıralım. Şöyle koyalım, atalım. At. Ben üşüdüm ya. Ben de. Gel. Gel şömine bulalım. Aa, burada bir tane yapılmamış şömine var. Hani nerede? Aa, işte burada. E nereden bulacağız malzemesini? Şu kutuda bir şey var mı? Aa, masa buldum. O zaman yerleştirelim bunu buraya. Yes, masamız oldu. Bakayım şömine var mı? Aa, şömine de var burada. Şöyle koyalım. Taşlar eksik. Aa, burada da var. Yes. Ben yok. Çok güzel olsan diye. Ben de yiyorum ya. Sen nasıl ki? Çok güzel gözüküyor da. Oh, çok güzel be. Hele şunun güzelliği ne tadı da güzel zaten. Soğan da sana. Bir sürü var. Gel. Gel, ne oldu? Bekle geliyorum. Ben şöyle trambolinde değil. Uhu. <laughs> Dur orada dur. Çalışıyorum bir dakika. Çalışıyor. Dur Emirhan'a bir söyleyeyim de. Emirhan. Gel. Ne oldu? Gel bir gel. Ne oldu? Bir şuna dokunsana. Ne oldu? Dokunma. Ya. <laughs> Nasıl nasıl şakaydı ya? Al sana. <laughs> Ya ne yapıyorsun? Hep sırılsıklak olduk. Gel şuraya. Dur bekle, ben de geliyorum.
Oyuncaklar bana bakın oyuncak. Senin üstüne ezerim. Ezerim derim gitti lan. Bak sen, sen özel. Gülüyor lan bu. Kanka. Seni ezeyim mi? Ne yapıyorsun? Neyse. Ben indim. Aa, salıncak mı var? En sevdiğim benim orada. Çekil şuradan. Hop. Neyse ben orada havuzda yüzeceğim. <laughs> Çok güzel. <laughs> Neyse. Ben sazdım ya. Aa, burada meyve suyu var. Gel bir dolduralım. Bunu da sen iç. Tamam. Gel buraya bak Eşit. Bu senin. Bu da benim. Bardakları şimdi yerine koyalım ki şey olmasın. Hop ve bardağım nerede? Tamam. Tekrar meyve suyu dolduralım ki yine içelim. Bunu da saklayalım şuraya. Tamam. Ne diyorsun? Bence videoyu kapatalım. Bence de. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi bay bay.